Eyüp Sultan civarında sıkılmazsanız bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
<clears throat> Allah erlerinden bir zat, Allah erlerinden bir zat. Her gece semtin bakkalına gider, bir şişe şarap alır evine döner. Bütün Eyüp ahalisi bu zat-ı muhterem hakkında tani teşni ediyor. Adam her gece kafayı çekiyor. Tabii, evet. Nereden? Filan yerden alıyor. Kimse bir şey diyemiyor. Boyuna alıyorlar. Vefat ediyor o zat-ı muhterem. Hiç tanımadıkları, hayatta hiç görmedikleri bir zat geliyor. Nereden geldiyse tak tak kapıyı. Efendi bu gece diyor Hakk'a yürüdü değil mi? Evet. Kimsiniz? Onu sorma diyor, söylemem. Peki. Yarın Allah nasip ederse cenazenin gasli bize ait diyor. Müsaade edin yıkayacağız. Buyur. Cenaze hiç tanınmayan insanlarla öyle bir kalabalık bir cenaze oluyor ki değme gitsin. Defnediyorlar. Eyüp ahalisinin merakını mucib oluyor. Geliyorlar karısına. Bu adam her gece bir şişe şarap alır mıydı bakkaldan? Evet alırdı. Kafayı mı çekerdi? Hayır diyor. Ne yapar? Gel buraya. Evin içinde koca bir kiler var. Usandı ya Rabbi. Koskoca bir kiler, ambar. İndiriyor oraya, bütün şarap şişeleri bomboş bir vaziyette orada. Her gece bir şişe şarabı cepten para alır, tuvalete dökerdi. Neden? Ümmeti Muhammed'den birisi içmesin diye. BİLEBİLİRMİSİN kimin ne olduğunu? Ama biz zahire hükmettiğimiz için üzerimize alaka kesbetmeyen mevzular dahi olsa karışma tabiatı var bizde, karışma. Biz dikkat edersiniz bak hep Kur'an-ı Kerim'in aksine hareket ederiz ha. Vallahi öyle. Allah Kur'an-ı Kerim'inde velâ tecessesu, birbirinizi casusluk yapmayın diyor. Birbirinize ayıbını karıştır. Tecessüs karıştırmak demektir. Karıştırmak. Bakın ne çıkacak şimdi altından. Bunu yapmayın diyor Allah. Karıştırmayın. Niçin? Benim bir ismim Settar ya. Ben yarattığım kulumu rızık veriyorum. Bana küfrediyor. Şirk koşuyor, rızkını veriyorum. Sana ne? Sen niye açıyorsun adamın şeyini ya? Kabahatini bırak şimdi. Ört, hayır, açıyor. Bak ne çıkacak bakalım şimdi.